Serhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda E var.
Merhaba. Ben başladım.
Tamam. Abi yanlışlıkla
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynuyoruz.
bu bugün
sg61.lbsg.net'te.
12.
Yanımda Serhan var. Ne haber Serhan?
İyi kanka. Abi dur ya.
Arkadaşlar bu arada benim bazı videolar mesela ben işte bir harfi iki kere söyleyebiliyorum. Kusura bakmayın onda.
Kekeliyor.
İşte kekeleyebiliyorum, o yüzden kusura bakmayın onda.
<laughs> Arkadaşlar ilk videosunu izleyin. Merhaba.
Evet tamam, susabilirsin.
Abi bir dakika, bende böyle oldu. Oynayamam ben.
Kaç dakika var yalnız?
Ege bende böyle oldu ayarlar.
Arkadaşlar şu an bir dakika var. Ben o videoyu durduruyorum. 30 saniye kadar tekrar açacağım.
Abi ne oldu böyle?
Sen de durdur.
Aa, tamam düzeldi.
Durdurdun mu?
Durduruyorum. 30 saniye. Ya da durdurmuyorum kanka. Evet arkadaşlar, güzel bir video olacak inşallah. Ege sen videoyu başlat kanka.
Hayır ya, 30 saniye kala.
Ne?
Oğlum o zaman çok beklerler ya.
Hah, başla.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 30 saniye var şimdi.
Evet arkadaşlar, ben de ayarlarımı yaptım hemen. Devam et.
Chest'lere mi gideceğiz? Ben bu map'i fazla bilmiyorum.
Ortaya. Ben biliyorum biraz.
Chest'e mi gideceğiz?
Bildiğim 2-3 chest var. Ortaya gidelim önce.
Tamam.
Bildiğim 2 tane chest var. Onda da hep taş kılıç çıkıyor. Birinden hep taş kılıç çıkıyor.
Burası böyle kalsın, dakikaya bak.
Başlıyor. Birinden hep taş kılıç çıkıyor. Birinden de baş çıkıyor.
Hiç demeç yeme.
Ama o Stone Sword Iron Chest Plate aldım.
Sen hiç demeç yeme.
Ege baksana neler aldım. Stone Sword Iron Chest Plate.
Ama sen hiç de savaş.
Kanka. Değil mi? Senin adayım.
Neredesin lan? Yürü yürü yürü.
Gel abi gel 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 gel. Zaten acıkma sorunu yok. Hiç acımıyorum. İstediğim kadar koşabilirim.
Yemek almaya hiç ihtiyaç yok. Değil mi?
Hı? Ah.
Sen chest'ten yemek aldın mı?
Oha! Çok lag var. Aldım ama çok lag var kanka.
Yemedim.
Kanka çık bir.
Ha, hayır tamam ben çıkıyorum.
Zıplayacağım oraya. Abi bende çok lag var.
Çıktım ben.
Çıkamıyorum.
Gel.
Çıkamam.
Abi oha çıktım. Tekrar buraya attım beni.
Abi zıplanmıyor. O kadar lag var.
Zıplanır o kadar değil yani. Zıplanır.
Bende o kadar var.
Oha.
Oha! Merdivenden çıkarken hayır. Sonda düştüm. Hayır. Tutun. Tutun. Ah, gel.
Sen çok lag var.
Aynen abi. Hadi gel.
Çıkalım.
Ha çıkma.
Nereden çıkıyoruz? Nereden?
Gel kanka böyle.
Oha kendi gidiyor.
Gel kanka buraya.
Oğlum kendi.
Oğlum.
Arkadaşlar bu server'ı düzeltebilir misiniz ya? Şu ben Minecraft'ın Notch'una sesleniyorum. Notch senin ağzını.
<laughs> Ne olur şu serverları düzgün yap ya.
Neyse.
Bu ne ya? Çok bug var.
Aynen. Bugün nasıl diyeyim senin Notch? 11.1 gibi yap.
Aynen 11.1'de hiç bug yoktu. Bak merdivenin içine girdin.
Aynen abi. Aynen oğlum, o kadar lag var.
Bak kaldım burada.
<laughs> Merdivenin içine. <laughs> Meme merhaba.
Öf.
Meme merdivenin içine girdi.
Tamam yürü sen. Ya.
Keseyim mi lan seni?
Hayır.
Tamam. Gel. Benim bulduğum chestler buralar.
Eğer ben de sana vurursam.
Kanka sen niye hide yapmadın?
Neye ait?
Şöyle. Bak şurada.
Ya oğlum gitme ne kadar kaldığını göremiyorum.
Ben bakıyorum 5 dakika. 5 dakika kalı. 5 dakika kala chestler yenileniyor kanka.
Aa.
Hı hı. 5 dakika. Aa, chest.
Ay, eğildim ya. Bütün chestleri sen alıyorsun zaten.
Chest buldum. Oh, armorlar açı. Ormanlı armorları kes. Bak. Ege, armorlarıma bakabilir misin?
Benim armorlarım daha iyi.
Benim daha iyi. Bak.
Aynen şimdi daha iyi. Taş kılıç var mı o chest'te?
Yok, hiç kılıç yoktu bak istiyorsan. Kimin armoru daha iyi bak. Resmen iron setim bak. Kanka bak.
Aynen seninki daha iyiymiş.
Kanka bak bir.
Tamam. Anladık, sus. Yeter artık.
Abi kimse koşmuyor ki burada. Abi ya demet yemişim. Yarım kalbim eksik.
O güzel. Bak vuracaksın değil mi?
Hayır ya.
Bak takip et beni, orada bir yer var.
Abi demet yememeye çalış.
Öyle yapıyorum zaten.
İşte lag var ya, demet yiyorsun o yüzden.
Aynen. La demek.
Aynen. Merdiven yarım.
Chest var mı?
Bilmiyorum, bakıyorum. Aa var.
Nerede?
Dur abi inşallah iron kafalık çıkar.
Yok lan yazdı biri.
Aa ben buldum.
Öf. Bana biraz zırh veren bile yok.
Al ben. Abi kafalığım.
At bana zırh, at zırh.
Ne zırhı?
Zırh at.
Ne, bende bu var sadece. Chest'e bak. Chest'te zırh var.
Yürü.
Chest'te zırh var, al.
Yürü.
Chest'te zırh var.
Hızlı ol.
Oğlum ben iron setim. Full iron setim.
Yürü.
Oğlum chest'te neredesin?
Ben buradan ineceğim.
Ha gördüm seni.
Atlayayım mı?
Adam var, atlama atlama atlama.
Burası tuzak mı?
Merdiven var burada, özürlü.
Ben şöyle bir shift basayım.
Ben de basıyorum kanka.
Chestler yenilendi.
Basınca düşmüyorsun.
Biliyorum sen o kadar da yani değil.
Abi aşağı inmeyelim bence.
Düştüm bile.
Abi
Öldürüyor beni. Video çıkmayacak.
belki de öldürürsün.
Ha bok oldu.
Kaçsana oğlum.
Kaçamıyorum ki, shift bastım yanlışlıkla.
Adam harbiden salak, yukarı çık.
Serhan yardım et beni Serhan. Beni kötü oyuna davet etme.
Abi adam dondu şu an.
Salak.
Bileyim.
Ya.
Abi merdiven bugu var.
Sen şu an çıkmadın.
Bak yine merdiven bugu.
Ben şu an çıktım. Dur ben o vurma, o adamı keseceğim. Aa, adam ölmüş.
<laughs> Salak. Ya ah ya ya. Aşağı uçma, öldüm.
Salak. Za.
Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum.
Ben bitirmiyorum.
Hepinizi seviyorum. Bye bye.
Ve full iron.
Woo!
Ege bak zırhıma bak.
Evet arkadaşlar ben videomu bitirdim şu an Serhan'ı izliyorum.
Duraklat, duraklat kanka, duraklat.
Bitirdim.
Ha, tamam kanka. Abi bende şu an lag yok diyecektim de varmış. En aşağı attı beni, yuh. Abi zıpla ha. Yuh.
Buga bak.
Aynen abi, görüyor musun bu? Abi.
Buga gel ya, o neydi?
Ana.
Aa. Oğlum en kötüsü merdiven bugu ya şu.
Aynen abi ya. Niye oraya indik? Ağzına <laughs> Abi merdivene tutun saniyede. Tamam. Tamam abi, düzel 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 yerinde dur. Tamam. Tamam abi düzel. Bak ne kadar güzel bir tabletsin, görüyor musun?
Bu tabletle alakası yok.
Bak ne kadar güzel bir oyunsun. Bak bunu yapabiliyor musun sen? Neden yapmıyordun? <laughs> Ortaya bulayım ben.
Sen yalnız bu lobi yapan kimse çok güzel yapmış lobiyi.
Aynen.
Baksana.
Eskiden <gasps> ananı. Abi iyi ki laga girmiş.
Oğlum eski lobi güzel değil.
Aynen.
Bu lobi daha güzel.
Aynen. Orada Skywars hiçbir şey yoktu. Bir tek Hunger Games.
Direkt böyle bir portal vardı, içine giriyordu. Portal gibi bir şey yok.
Hayır, portal değildi.
Bir blok vardı işte.
Hem portal vardı hem tabela.
Bunda
Daha hem Skywars var. CP var.
ben bundan sonra videomda strip çekeceğim.
Tamam. Benim Spleef var kanka.
Ama bundan sonra çekelim şimdi.
Tamam abi. Chest.
Bravo, tamam mı?
Çekeriz. Bok çıktı. Yemekleri de alayım, belki yerim.
Yani nasıl yemeği planlıyorsun?
Adamı arkadan da alacağım ama o kaç kişi var bu arada? 4.
Bir dakika mı?
Yazayım. Adamın 3 kalbi var.
Ditmeç'e gideceksin. Ditmeç'e gideceksiniz oğlum şimdi.
Takım diyorum, keseceğim kanka. Videodayım.
Vay çakal.
Vay çakal dersin. Takım yazma dünya. Takım öyle ben sefilim. 3 kalbi var adamın da.
X.
<laughs> Adamı bir vuracağım ölecek.
Eline ver.
Eline vereceğim onu.
Ya videoyu bir YouTube'a atma.
Götüne koyacağım onu. Takım. Ama deathmatch.
Abi.
Abi böyle deathmatch mi olur? Abi. Dırırım. Orospu çocuğu. Ananı siktimin orospusu. Noç senin ananı babanın götünü amını söverim sana. Noç söveceğim sana. Dur videoyu duraklatayım, sövüyorum. Evet arkadaşlar, sövdüm, hemen geldim. Videoyu da bitirdim.